Evet, bir dakika. Evet, ayarladık. Evet, merhaba arkadaşlar. Kay kamera bok ettik.
Ben görüyorum.
Evet. Merhaba arkadaşlar. KuzeN GaminG kanalımızdan herkese merhaba. Bugün öyle bir muhabbet videosu çekelim dedik. Kuzenim her zamanki gibi <laughs> yanımda yok. Bunun sebebi arkadaşlar kuzenimin İzmir'de olması. Şöyle bir duyuru yapayım. Bundan sonra multiplayer olarak The Forest videosu gelecek. Onu kesinlikle bir seri yapmayı düşünüyoruz ama multiplayer hep olur mu olmaz mı onda bir fikrim yok. Yeni almış Halil sağ olsun bana hediye etti oyunu. Max Payne 2. Ondan sonra arkada içeride şey var. VVA 2012 var ama benim bilgisayarımın ekran kartı hata verdi oyunda. O yüzden açamadık oyunu. Onu çekecektim. O yüzden ama vazgeçtim ondan işte açılmadığı için. Yeni serimiz Max Payne olacak. Bir de şey neydi?
Forest.
Forest'ı söyledik.
Evet.
Bir haberimizi de sen ver.
Hitman.
Evet ama kameraya söyle, bana değil.
Evet.
Oğlum ya sus ya. Tamam arkadaşlar, gelsene oğlum kameraya. Arkadaşlar Hitman Absolution'a başlıyoruz bundan sonra. İlk önce ama Forest gelecek. Ondan sonra Hitman'e başlayacağız. Hitman dur ne Hitman'i ya, vazgeçtim Hitman'den. Çekeceğiz ama şu şekilde bir şey var arkadaşlar. Tabletimin ekranı bozuldu. Şu an tabletten çekiyorum ama telefonumdan çektiğimde mikrofonum sesimi almıyor falan. Özür dilerim. İşte bu yüzden tabletimden çekiyorum. Tabletimin şu an bize görüntüsü çok kötü geliyor ama bunu bilgisayarda düzenli olarak izleyebileceğim için izleyebileceğime güveniyor. Dur, bok ettim. İzleyebileceğimi düşünüyorum. Bu yüzden ne yapacağım? Size bu videoyu direkt YouTube'a atacağım. Ama YouTube'a atmadan önce sadece bir sizden uyarım, bir isteğim olacak. Lütfen videoların altına işte mesela Forest'ta neyin nasıl yapıldığını yazarsanız çok sevinirim. Çünkü oyunu pek bilmiyorum, sadece videolarını gördüm. Hani ortaya atıp craft ediyorlar mesela. İşte molotof falan yapıyor. Molotofu nasıl yaptığını bana anlatırsanız çok sevinirim. Ben bilmiyorum. Ne yapalım? Her videoda da gösterdiğim gibi bir dakika şunu yine göstereyim. Bir dakika. Şunu. Bu benim çok işime yarıyor. Kullanıyorum yani, çok iyi bir sistemim var. Annem babam sağ olsun hallettim. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.